Merhaba, Millî Savunma Bakanlığı Mobil Uygulama Podcast servisine hoş geldiniz. İmkansızı Sıradanlaştıran Lider konulu podcast serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Atatürk'ün çevresindekileri etkileyen ilk özelliği öğrenmeye olan tutkusudur. Atatürk için okumak, yaşıtlarının sokaklarda oyun oynadığı günlerden hayatının son günlerine, düşman ateşi altındaki cephelerden memleket gezilerine, memleket meselelerinin çözümlendiği uykusuz sabahlara kadar uzanan bir alışkanlık, bir ihtiyaçtır. Atatürk'ün Türk toplumunu baştan aşağı değiştiren devrimlerini yaparken hiç yanılmayışında onun eşsiz dehasının yanı sıra kültür birikiminin de büyük rol oynadığı inkar edilemez. Bu çerçevede Atatürk, çocukluk yaşlarında kazandığı okuma alışkanlığını hayata gözlerini yumduğu ana kadar sürdürmüştür. 1926 yılından ölümüne kadar Atatürk'ün 12 yıl kütüphane memurluğunu yapan ve hemen hemen tüm toplantı ve gezilerinde kendisine eşlik eden Nuri Ulusu tarafından yayınlanan anılarda Atatürk'ün okuma tutkusuna ait pek çok örneğe yer verilmiştir. Gelin birkaç tanesine göz atalım. Atatürk okumayı o kadar çok severdi ki kültür sahibi olmak onun için çok mühimdi. Hatta hiç unutmam, bir sabah Genel Sekreter Hasan Rıza Bey bir seyahatten Ankara'ya dönmüşler ve doğrudan köşke gelmişlerdi. Nuri, Atatürk nerede, nasıllar diye sordu. Ben de 2 gün 2 gecedir devamlı okuyor, hemen hemen hiçbir şey yemedi. Yalnız bir kere banyo yaptı ve koltuğunda birkaç dakika kestirdi, o kadar dedim. Git bir bak, müsaitse görüşmek isterim deyince hemen odasına çıktım, kapısını vurdum. Gir komutuyla yanına girdim. Üzerinde beyaz keten gecelik, bağdaş kurmuş vaziyette kitabını okuyordu. Ne var diye sorunca, Hasan Rıza Bey yanınıza gelmek istiyorlar, sizi merak etmişler deyince, Allah Allah, kitap okumak da mı yok, ne varmış merak edecek, çağırın gelsin tabii deyince gidip hemen Hasan Rıza Bey'e haber verdim. O da Atatürk'ün odasına gitti. Biraz sonra beni tekrar çağırdı. Çok kitap okuduğu zaman gözleri kızarır ve yaşarırdı. Onun da çaresini bulmuştuk. İnce ince tülbentler hazırlar ve gözleri yaşarınca verirdim. O da tülbentle gözlerini siler, kurutur ve rahatlardı. Yine gözlerinin kızarıp yaşardığını gören Hasan Rıza Bey'in telaşlandığını görünce beni çağırtmış. Girer girmez, "Nuri nerede benim tülbentlerim?" der demez tülbent bezlerini kendisine verdim. Atatürk'ün "Gördün mü Nuri hemşire gibi çareyi buluverdi. Böyle iyi oluyor" demesi üzerine Hasan Rıza Bey, "Paşam iyi hoş da kendinizi bu kadar yormasanız iyi olmaz mı?" cevabına elindeki kitabı göstererek, "Öyle enteresan ki bitirmeden galiba bırakamayacağım" demiştir. Nuri Ulusu anlatmaya devam ediyor.
Kitap okurken satırların altını muhakkak kırmızı kalemle çizerek önemli hususları belirtirdi. Önemli olmayan yerleri ise ya mavi ya kurşun kalemle çizerdi. Müthiş hızlı bir okuma tekniğine sahipti. Normal kalınlıkta bir kitabı başkası 2 günde okursa o bir gecede bitirirdi. Bazen de sadece kitabın kendisini ilgilendiren bölümlerini okur geçerdi ama onu meraklandıran bir kitap eline geçerse bitirmeden kesinlikle sabaha kadar uyumazdı. Yalnız kütüphanede değil, yemekte, trende, arabada, deniz kenarında, uyumadan önce yatak odasında, kısacası müsait olduğu her zaman okurdu. Atatürk, her büyük liderin yapması gerektiği gibi geleceğe odaklanma vasfına fazlasıyla sahipti. Atatürk, rutin bürokratik işlerden ziyade makamının gereği olarak stratejik seviyede düşünür ve geleceğe yönelik planlar yapardı. Bununla ilgili olarak Nuri Ulusu'dan Moskova Elçisi Vasıf Çınar Bey'in de dahil olduğu bir anıya kulak verelim. Yine bir gün Atatürk Çankaya Köşkü'nün salonunda kitap okurken Moskova Elçisi Vasıf Çınar Bey salona geldi. "Paşam, bu denli tarih okuyarak kafanızı yoruyorsunuz. Siz Samsun'a böyle kitap okuyarak mı çıktınız?" demesi üzerine Atatürk yavaşça Vasıf Bey'e döndü ve hafifçe gülümseyerek, "Vasıf Bey, bizim çocukluğumuz fakirlikle geçti. Elime 3-5 kuruş para geçince muhakkak yarısını kitaba verirdim. O zaman da böyle okurdum. Eğer aksini yapsaydım ben Atatürk olamazdım ve Türkiye'yi de bu hale getiremezdim" dedi. Ve ilave etti. "Belki haklısın. Hatta benim de kulağıma geliyor. Paşamızın işi gücü yok herhalde. Dille, tarihle uğraşıp duruyor diye dedikodu yapıyorlarmış. Öyle ya ama yok. İşim tabii ki başımdan aşkın. Ama bugünkü Türkiye ne kadar önemliyse gelecekteki Türkiye'nin de o derece önemi var. Bu sebeple ilerinin temellerini çok sağlam atmam lazım. Onun için de çok okuyorum, çok fikir üretiyorum. Bunları söyleyenlere, dedikodulara hiç bakmam." Nuri Ulusu anlatmaya devam ediyor. Seyahatlere giderken mutlaka yanına kitaplarını alırdı. İlk İstanbul seyahatine giderken istediği kitaplar o kadar fazlaydı ki karton kutular buldurup kütüphaneye getirtmiştim. Tam içine kitapları doldurmak üzereyken Atatürk kütüphaneye geldi ve ne yaptığımı sordu.
İstediğiniz kitapları karton kutuların içerisine koyup trene naklettireceğim deyince dur biraz bekle dedi. Kitap adedine şöyle bir baktıktan sonra kütüphaneden çıkıp kendi odasına gitti. Biraz sonra muhafız alayı erleri iki tane cephane sandığını kütüphaneye bırakıp gittiler. Ne olduğunu anlamadan bakınıp dururken Atatürk içeri girdi. Benim şaşkın şaşkın baktığımı görünce, "Ne o Nuri, şaşırdın değil mi? Şaşırma şaşırma. Savaşta bunlarla cephane taşıdık. Sen o zamanlar çocuktun, bilmezsin. Bu sandıklar benim için önemlidir. Şimdi savaş bitti, yeni bir savaş başlıyor. O da kültür ve sanat savaşımızdır ve okumakla, kitapla olur. İşte şimdi cephane taşıdığımız o sandıklara kitaplarımı koy, bu sandıklarla taşınsın. Cephanenin yerini artık kitaplar alsın" dedi. Nasıl şaşırmazdım. Bu ne biçim bir kitap sevgisi, ne ulvi bir düşünceydi. O zaten hiçbirimizin, hiç kimsenin aklına, hayaline dahi gelmeyen fikirler üreten bir dahiydi. Bahsettiğim örnekler Atatürk'ün öğrenmeye olan tutkusunu ve bu tutkuyu hayatı boyunca sürdürdüğünü açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Dolayısıyla günümüzde bir liderin başarısında kritik rol oynadığı değerlendirilen hayat boyu gelişim alışkanlığına Atatürk fazlasıyla sahiptir. Onun sonsuz öğrenme tutkusu sayesindedir ki yenilmez görünen işgalciler ülkeden sökülüp atılmış ve Türkiye'yi çağdaş medeniyet seviyesine yükseltecek devrimler hayata geçirilebilmiştir. İmkânsızı Sıradanlaştıran Lider konulu podcast'imizin 3. bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.